Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Nereye <laughs> gidiyoruz? Bozyazı'ya babamın arkadaşı, onun düğününe gidiyoruz. O yüzden hazırlandık. Ben böyle oldum. Şöyle. Şöyle arkam. Önümde böyle şimdi. Gelin. Arkadaşlar şimdi evden çıktık. Petroldeyiz. Petrolde buluşmuşlar. Orada erkekler konuşuyorlar. Babam abim orada. Aa bak. Şu çiçekli araba gördüğünüz gibi bakın. Görebiliyorsunuz. Şu çiçekli araba var ya, morlu. Birazdan da konvoy yapacaklar. Şu çiçekli araba da gelin ve damadın. Şu an galiba konvoy yapacağız. Konvoy yaparken o zaman konvoyda görüşürüz. Geç, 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 geç. Arkadaşlar şimdi konvoy başladı. Hoppa.
Kemer.
Hoppala. Başladı şu an. Gidiyorlar. Gidiyoruz yani. Vallahi.
Başlıyor.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Yavaş ya. Sakın. Aslında herkes düdüğe basıyordu böyle. Bozyazı'ya geldik. Şimdi salonu arıyoruz. Yavaştan düdüğe basıyorlar. İşte.
Arkadaşlar, gelin babasıyla dans ediyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Allah mutluluk versin diyoruz. Sağ olun, var olun. Muhtarım, söz sizde.
Arkadaşlar, şu an düğünden çıktık. Acıkmıştık. <coughs> Acıkmıştık. Kokoreççiye geldik. Dayımgil de gelecek. Kokoreçin gelmesini bekliyoruz. Düğün çok kalabalıktı. Bayağı insan vardı. O yüzden fazla <coughs> çekemedik yani. Şu an burası da soğuk ya.
Mutluluklar diliyoruz.
Allah.
Mutluluklar diliyoruz.
Mutluluk. Mutluluklar diliyoruz yani çiftlerimize. Şöyle biskiler var. Neyin ne olduğunu bilmiyorum. Karanfil biri, bir şey, bir hava. Bir nar, bir nar çiçeği. Şimdi dışarıya gidiyoruz. Ah, dayım gelecek. Şöyle burası daha soğuk. Arkadaşlar, şu an kokoreçlerimiz geldi. Şimdi tadım kısmı. Bakalım güzel mi? Açamıyorum.
Evet ya.
Açıyor. Güzel. İçinin tadını alamadım ekmek olduğu için.
Tuz mu yok? Tuz mu?
Buradan yiyebiliriz bakalım. Ayran güzel. Ama güzel.
Güzel. Arkadaşlar şimdi kokoreççiden çıktık. Eve geldik, erik yiyoruz.
Kim?
Şimdi videoyu kapatacağım. Abone olmayı ve çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.